Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bir seferinde dedi ki ya Resulallah gidelim Kabe'de haykıralım ya Resulallah. Haykıralım. La ilahe illallah diyelim, insanları uyandıralım. Dikkat edin, bu Ebu Bekir, Ömer değil. Ebu Bekir yumuşaktı. Ama onun yumuşaklığı pasiflik değildi. Onun merhameti taviz verdirmiyordu ona. Yeri geliyordu Ebu Bekir Ömer'den sert oluyordu. Zekat vermeyenlere karşı savaş açarım diyordu. Ömer'in itirazına rağmen. Ve işte o Ebu Bekir dedi ki ya Resulallah gidelim haykıralım. Efendimiz dedi ki daha vakti gelmedi ya Ebu Bekir. Olsun ya Resulallah dedi. Gidelim haykıralım. Olur dedi Peygamberimiz. Gittiler ve o gün orada konuşmak kafirlerin içinde 3-5 Müslüman ölümü göze almak demek. Konuşana bir şey yaparlar belli ki. Ebu Bekir Sıddık peygamberimizin olduğu yerde konuşur mu? Konuşmazdı ama o gün orada konuştu. Çünkü biliyordu ki bir şey olacak. O benim başıma gelsin diyordu. Ve Efendimizin huzurunda kalktı ayakta konuşma yaptı. Allah Resulü dinliyor, Ebu Bekir konuşuyor. Çünkü Ebu Bekir biliyor ki biraz sonra hücuma geçecekler. Peygamberimin başına gelmesin, benim başıma gelsin. Ve hücuma geçtiler. Öyle dövdüler, öyle dövdüler ki onu kandan bir heykele çevirdiler. Her tarafı kan revan içinde kaldı ve üzerine çıkıp hopluyorlardı. Ve öldü zannettiler, bıraktılar. Müslümanların gücü yetmiyordu kurtarmaya. Bu şekilde Ebu Bekir Sıddık akrabaları, aşireti geldi. Onlar da Müslüman değillerdi. O yüzden onlar kurtarabildiler. Götürdüler annesinin yanına. Buna iyi bak dediler. Ve sonra Ebu Bekir Sıddık gözünü açtı. İlk sorduğu şey peygamberimize ne oldu? Gözünü açar açmaz ilk sorduğu budur. Bana ne oldu demiyor. Nasıl buraya geldim? Kim beni bu hale getirdi demiyordu. Peygamberime ne oldu diyordu. Dediler ki onun durumu iyidir ya Ebubekir. Sen rahat ol, iyileşmeye bak. Şu yemeği ye dediler. Biraz toplan, biraz kuvvet topla. Vallahi yemem dedi. Resulullah'ı görmeden bu yemekten bir lokma yemem. Böyle bir kardeşlik dünya tarihinde görülmüş mü? Böyle bir sevgi, böyle bir muhabbet görülmüş bir şey midir? Allah Azze ve Celle onları böyle kardeş yapmıştı. İman böyle bir kardeşlik meydana getiriyor.